Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bakayım. İyi gördüm seni. Evet. SmackDown incelemesinde karşınızdayım arkadaşlar. Birazcık hızlı bir inceleme olacak. Ona göre haberiniz olsun ki çok da derin derin bir şeyler işlendiğini söyleyemeyeceğim bu SmackDown'da. Charlotte'la Alexa'dan önce şöyle bir şey var. Arka alanda, yani otoparkta bir kaza olduğunu gördük. Burası kanamış şeyin, Tanga Loa'nın. Sonra işte sıkıntı yaşamışlar falan filan böyle. Jacob Fatu'nun suçlu olduğunu söylüyor Solo Sikoa ve polisleri üzerine saldı. Polisler de gitti, onu tutukladılar. Ya tutuklamadılar. Sorguya çekmek için götürdüler. Jacob şey yaptı. Dedi punk ass polisler dedi. Ben sizle gelmem hiçbir yere lan falan filan çekti. Zaten de eski bir mahkum, eski bir sabıkalı olduğu için kendisi birazcık gerildi. Ama devamında göreceğiz şimdi birazdan. <clears throat> Sonra arka alanda Charlotte'la Alexa'nın SummerSlam'da kemer maçı elde ettiğini görmüş olduk. Şeye karşı, Judgment Day'e karşı diyelim. Raquel'le Roxanne'a karşı. Ve burada da Roxanne değil, Raquel'le Charlotte'ın birebir maçını izliyoruz arkadaşlar. Maç fiziksel geçti doğal olarak. Charlotte'la ikisi de çok yani 1.80 üzeri hanımefendiler. Charlotte da vardı 1.80 değil mi? Neredeyse vardır ya, vardır. Şey zaten 1.85 Raquel. Maça karışmaya çalışan bir Roxanne vardı. Dikkat dağıtmaya çalışan. Başarılı olmadı ama Alexa öteki taraftan başarılı oldu. Ve arkadaş değiliz muhabbetini hala devam ettiriyorlar ama yakınlaşıyorlar. Hatta Alexa'nın da sayesinde roll-up'la kazanmayı bilen bir Charlotte Flair vardı. Şimdi diyeceksiniz Charlotte roll-up'la nasıl kazanır? Hani o kadar güçlü kadın güreşçi. Yapacak bir şey yok, artık roll-up yapıyorlar bu aralar. Oradan bir eksi birimi vereyim ben. Hatta eksi iki. Hoşuma gitmiyor çünkü roll-up galibiyetleri artık. Çünkü çok sıkıyor yani, böyle şey gibi değil. Becky'nin Bayley'e yaptığı gibi değil mesela, o iyiydi. Sonra bir kalp yaptılar böyle. Maçı kazandıktan sonra. Öyle yollarımıza devam ettik. Carmelo Hayes arka alanda birazcık dal yapraklık yaptı. <laughs> Şimdi küfür olarak algılar da halbuki iki R'li değil tek R'li olduğu için küfür değildir o şey olsun neyse kelime. Damian Priest arka alanda Aleister Black'ı ararken Carmelo Hayes'e denk geldi. Oradan da bir maça evrildi bu olay. Maçta yine bu çok kendini beğenmiş bir Carmelo Hayes vardı. Ya bence fena değildi ama şöyle bir şey var. Damian Priest'i birazcık özlemişim ben hani aksiyondan falan, onu fark ettim. Damian Priest bir şekilde bir olaylara başlasın ama Aleister Black tatmin edecek mi beni onu bilmiyorum işte rakip olarak. Yani Aleister Black'in de yükselmesi lazım. Ne olacak onu göreceğiz. Tam old school yapacağı sırada Aleister Black geldi. Maça karıştı. Maçta 2 oldu. Ardından da Black Mass'le yok etti Damian Priest'i. Adeta felç geçirdi böyle kaldı yerde. Ve Aleister Black üstün kapattı. Ya bu ikilinin maçı SummerSlam'e gidiyor gibi. Yani duyuruldu mu şov sırasında duyurulduğunu görmedim ben. Ama Netflix'te arada o reklam şeylerini geçerken bir şey atlıyor falan ya. Belki duyurulmuştur bilmiyorum. Ya da sonradan duyurulmuştur. Ya da duyurulacaktır artık haftaya falan. Bu maç geliyor yani.
Evet, Solo Sikoa geldi orada, seslendi, dedi. Bir kere sabıkalı her zaman sabıkalıdır zaten dedi. Bize işte kaza yaptırdı, bilmem ne bir şeyler oldu falan böyle derken Adam Pearce, yok daha dur, işte arka alanda bir mevzular döndü, bir hop görüntü geldi. Görüntüde Jacob Fatu polis arabasıyla geri getirildi. Sorgusu bittikten sonra sen suçlu değilmişsin, özür dileriz falan dediler. Jacob Fatu birazcık saydırdı tabii polislere. Allah sizin belanızı versin <laughs> falan filan diye bilmem ne, ben demiştim zaten bir şeyler. Sonra yola devam ettik. Yani kamera kayıtlarına falan baktık, sen değil misin dediler. Yani sanki polisi kandırabileceksiniz. Solo Sikoa da çok garip garip hareketler yapıyor orada. Hoşuma gidiyor ama böyle <laughs> falan. Bir kere sabıkalı bir sabıkalıdır <laughs> falan çekiyor böyle. Sonra devam ettik. Jacob Fatu geldi. 4'e 1 girecek gibiydi. Jimmy de arkadan geldi. Oralar bayağı karıştı abi. Şimdi çok detaylı bahsetmeyelim. Canlı yayında izleriz bu akşam. Full izleriz hatta bu anları. Güzeldi çünkü. O ona saldırıyor, o ona karışıyor. Tama Tonga'yı atıyorlar, bir daha kalkıyor. İçeride JC Mateo'yu dövüyorlar, bir daha geliyor falan derken böyle en sonunda sandalye falan da devreye girince abi işler değişmeye başladı ama Solo Sikoa bir şekilde oradan sıyrılmanın yolunu bildi. Ama tabii dayak yiyenler diğerleri oldu. Tama Tonga da birazcık yedi, diğerleri kadar değil. JC Mateo ve Tanga Loa yediler dayaklarını. Ardından Adam Pearce geldi. Dedi ki Solo Sikoa dedi. Yani sen bizi polisi falan nasıl kandırırsın böyle bir şeyler falan dedi. Madem onu parmaklıkların ardına hani kafese sokmaya çalışıyorsun, al sana kafes dedi. SummerSlam'de maçını Steel Cage dedi. Orada bir hayır hayır falan derken Solo Sikoa, polisler de geldi. Solo Sikoa'yı tutukladılar. Neden? Çünkü yalancı Jacob Fatu'yu suç atmaya kalkıyor. Halbuki yani polisleri kandırmaya çalıştı açık açık. Ortada öyle bir suç yok çünkü. O yüzden de tabii ki tuttu bence. <laughs> Yani şimdi devam edelim. Stephanie Vaquer Alba Fyre maçı vardı. Çok ekstra üzerine konuşmayacağım. Stephanie'nin çok da zorlanmadığı bir maç. Ardından Piper Niven saldırmaya kalktı. Onu da püskürttü. Stephanie Vaquer şu an pişiriliyor. Yani Clash in Paris'e kadar bir süre pişirilecek, o belli oldu. SummerSlam'da maça çıkması lazım ama. Olmak zorunda. Ve ardından bir tag team maçımız vardı arkadaşlar. Contender'ın belirleneceği bir tag team maçı. İşte Street Profits'in olmaması, işte arka alanda bir tık onlar gerginler, merginler falan böyle. Ve Rey Fenix'le Andrade, bu arada harbiden gurme bir maçtı. Çok keyifli bir maçtı. Andrade ile Rey Fenix DIY'yi en sonda yani Ciampa'yı pes ettirdi zaten Andrade. Bence güzeldi. Çok da keyifli bir maçtı. Kazandılar ve bir sonraki hafta olması lazım. Wyatt Six'in rakibi oldu Rey Fenix Andrade. Bence güzel bir karar. Doğru bir karar. Yola devam etsinler yani. Ve geldik çok garip bir segmente. Beni gram tatmin etmeyen bir kontrat, yani izlediğim kontrat segmentlerine bakıyorum böyle aşağılarda kalır yani. Çok yukarılara çıkamaz maalesef. Ya ilginç.
Cody Rhodes geldi. Konuştu orada işte. San Antonio'dalar falan filan. Cena'yı çağırdı. Gel buraya dedi. Cena geldi, direkt dedi ki Cena: <coughs> "Kusura bakmayın, özür dilerim. SummerSlam'de olamayacağım. Film çekimlerim var. Kendimi zaten yorgun hissediyorum. Orada gelip maça çıkıp gidebilirim ama yani yapabilecek durumda psikolojide hissetmiyorum kendimi. Kusura bakmayın. Buraya gelip işte havai fişekler patlatılsın bilmem ne. Çünkü benim veda turum yani. Size bunları sergilemek isterdim ama kusura bakmayın, yorgunum. Şimdi de gidiyorum. SummerSlam'da maça çıkamayacağım. Ben gidiyorum babacım" dedi. Giderken arkadan <laughs> Cody Rhodes geldi, saldırdı tabii. "Nereye gidiyorsun lan?" diye. Cody Rhodes saldırdı, karşılığını verdi Cena falan. Kafaya kemer muhabbetini Cena vuramadı bu sefer. Cody Rhodes vurdu ama. Vurduktan sonra masaya yatırdı Cena'yı. Eline aldı kontratı. Üstüne de splash'ını yaptı. Atladı, kırdı masayı üstünde. Zorla elini tutturup imzalattı Cena'ya. Ve dedi ki artık resmi olarak maçtasın. Ama bu maç Street Fight olacak dedi. Ya bu arada Cena'ya yazacak bir şey. Onu da söyleyeyim. <laughs> Yani tam Cody bunu yaptın da Cena'ya yazacak bir şey yani. Genelde çünkü bunu yani bu tarz maçlar genelde, her zaman değil. Heel'lara yazar çünkü. İmzalattı ve orayı terk etti. Kemeri de aldı eline. Yani yakındır zaten bu. Yani bu bir kere daha yaşanacak yani. Çok uzak bir tarihte değil belki de. SummerSlam olabilir mi onu da bilmiyorum artık. Evet, şimdi bir puan verelim şova. Valla aksiyonu var mıydı? Hani Cody Rhodes'la Cena'nın segmenti beni tatmin etmedi doğruyu söylemek gerekirse. Cena bir süredir yoktu, daha da güzel olabilirdi. Ha, aksiyon bak güzel. Aksiyondan yana bir sıkıntım yok benim. Aksiyon güzel ama bu hani o zorla kemer şey imza attırmak kontrata falan filan. Evet hadi yapılabilen şeyler. Yapıldı da daha önce bu tarz şeyler de. Okey, daha iyisi yapılabilirdi. Oradan bir tık şeyim. Roll up gördük, bir tık düştüm. Solo ile Jacob'un olayları ilgi çekiciydi. Yani bence günün en ilgi çekici olayı buydu. Mesela Rey Fenix Andrade'nin kazanması da güzeldi ama çok böyle dolu dolu. Mesela şöyle söyleyeyim. Gece bu şovu canlı izleseydim mutlu ayrılır mıydım? Hayır. Yani Cody Rhodes'la John Cena'nın bu son segmentinden bile mutlu ayrılmayacaksam bence sorun vardır. Yani bence gecenin en iyi olayı Solo ile Jacob arasındaki bu polisli molisli falan mevzu. Ha, o da çok böyle aşırı hızlı işler. Mesela bunu yedirebilirdiniz önümüzdeki hafta ve bir sonraki haftaya. İşte şey yapmaya çalışırdı. Ya düşünsenize mesela, bak harbiden şunu düşünün mesela. Çok hızlı işlenmedi mi? Solo ile Jacob'ı şöyle işleyin. Bir kaza olmuş, Solo Sikoa işte bu Jacob yapmaya kalkıyor falan bilmem ne, ortada kalıyor. Haftaya mesela polisler bunu araştırmaya başlıyorlar bilmem ne. İşte Jacob'ı alıp götürüyorlar, bir şeyler oluyor falan filan. Ve bir sonraki hafta artık son şeye doğru SummerSlam'de işte bir maç ayarlanacak falan bir şeyler. Orada da artık son gün SummerSlam haftasına polisler işi çözmüşler. Böyle böyle Solo Sikoa'nın suçlu olduğunu görüyorlar ve Steel Cage maçı falan orada duyuluyor. Yani bunu biraz daha derinleştire derinleştire işleseler de daha güzel olur. Çok hızlı oldu o da. Ya vasat bir şey oldu bence. Ben 5 puanın üstünü veremeyeceğim. O yüzden vasat bir şov olduğunu düşünüyorum. Böyle bir SmackDown. Yani gece canlı kalsam çok mutlu olmayacağım bir SmackDown'du bence. Siz de kendi puanınızı yazın lütfen arkadaşlar. Bir de buraya kadar geldiyseniz beğeninizi alırım. Yine unuttum bak, hep diyorsunuz. O kadar çok kişi diyor ki, yazıyor ki abi videonun başında hatırlat, unutma ne olur, biz de unutuyoruz diye. Valla buraya kadar geldiyseniz o zaman bir like'ınızı alırım, beğeninizi. Yorumunuzu da mutlaka yapın, çok önemli benim için. Puanınızı da verin. Evet. Yarın haftalık gündem sohbet. Bu akşam SmackDown yayını var. Gelin zaten. Pazar günü haftalık gündem sohbet, bir aksilik olmazsa. Pazartesi de son bir artık toparlarız. Son bir veda yayını yapacağım. Çünkü bir süre olmayacağım. Bir hafta kadar olmayacağım aranızda. Ama videolar ve birkaç tane video falan planlıyorum. Yapacağım önümüzdeki hafta umarım. Ama canlı yayınlarımız bir hafta olmayacak ona göre. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.